Merhaba, bugün sizlere bir track C D'si programlı veya programsız bir şekilde nasıl yapılacağını göstereceğim. İlk önce biraz track C D'sinden bahsedelim. Track C D'si İngilizce anlam, İngilizce Türkçe karşılığı parça demektir. Track'in audio formatı C D A yani C D Audio. Eğer bir müzik çarşısına gittiyseniz oradan eğer orijinal bir müzik C D'si alıp bilgisayarınıza taktıysanız ve merak edip C D'nin içine gördü, girerseniz karşınıza track sıfır bir, track sıfır iki, track sıfır üç, son nokta C D A tarih olarak da bir Ağustos bin dokuz yüz doksan beş olarak görürsünüz. Bu şunu gösteriyor. Bu C D bir track C D'sidir. Peki track C D'sinin diğer M P üç C D'lerinden farkı ne dersiniz? Track C D'lerin bitrate değerleri bin dört yüz on bir kilobayt saniyedir. Normal bir M P üçlerin maksimum alabileceği bitrate değeri üç yüz yirmi kilobayt saniyedir. Bu sayede track C D'leri normal M P üç C D'lerinden daha kaliteli, fakat kaliteli olmakla beraber bazı dezavantajları da vardır. Bunlar daha az şarkı alma, arabaya taktığınızda ekranda bazen şarkının ismini yazmama gibi sonuçlar olabilir. Ama şunu net olarak söyleyebilirim ki bir track C D'sinin ses kalitesi M P üçten daha düzgündür, eğer şarkıları orijinal olarak bulabildiyseniz. Çünkü YouTube'da özellikle doksanların ve seksenlerin şarkıları kliplerle beraber yayınlandığı için biraz ses kaliteleri düşük olmaktadır. Bu düşüklüğü önlemek için direkt sanatçının paylaştığı müziği Official Audio yazar şarkı adının sağında, oradan indirirseniz çok daha güzel bir ses kalitesi elde edeceksiniz. Track C D'si oluşturmak için bir programsız metodumuz var. Programsız denmez aslında. Çünkü bir program kullanacağız ama bu program Windows'u yüklerken Windows'la beraber geldiği için bizim herhangi bir program yüklememize gerek yok. O programda herkes belki kullanmıştır, Windows Media Player. Windows Media Player ile bir track C D'si ya da M P üç C D'si yapabilirsiniz. Peki bu nasıl oluyor? Şimdi onu göstereyim.
Evet, boş C D'yi bilgisayarımın C D okuyucusuna taktım. Windows Media Player'ı açtıktan sonra sağ üst köşede bulunan yaz sekmesine geliyoruz. Burada gördüğümüz gibi yukarıdan aşağı olarak C D sürücüsü F, ses C D'si, buraya dikkat ediyoruz ve toplam seksen dakika. Evet, track'in bir belki bazıları için kötü, bazıları için iyi bir özelliğidir. Maksimum seksen dakika ses kayıt yapabilirsiniz. Bir track formatında bir diske maksimum seksen dakika kayıt yapabilirsiniz. Buna dikkat ederiz. Bu da aşağı yukarı on sekiz ya da yirmi şarkıya tekabül etmekte. Şarkının sürelerine göre değişir. Daha önceden hazırlamış olduğum parçalar burada. Çeşitli sanatçıların Seden Gürel, Mustafa Sandal, Burak Kut gibi, Ayna grubu gibi, Yonca Evcimik gibi buraya toplamda yirmi tane şarkı hazırlamışım. Bunları ilk önce Media Player'de yaz bölümüne geliyoruz ve şu yazının çıktığını görüyoruz. Öğeleri buraya sürükleyin ve yazma listesi oluşturun. Öğelerimiz yani parçalarımız bizim burada. Bunları tutup parçaları buraya atıyoruz. Bakın şu anda ne oldu? Şarkılarımız buraya gayet güzel bir biçimde geldi. Gördünüz mü? Burada en başta Nil, Nil Karaibrahimgil, özür diliyorum. Destan grubunun Öbür Dünya, Özlem Tekin, Kim Bilir gibi sanatçılar buraya geldi. Burada track C D'si olduğu için bir sırası var. Yani birinci sırada ne olsun, ikinci sırada ne olsun. Belki bir orijinal C D'nin arkasına baktığınız zaman görmüşsünüzdür. Yani bir orada şarkının bir sırası var sonuçta. Burada da aynı sırayı kendimiz yapabiliyoruz. Mesela şu Yaşar'ın Divane şarkısını ben en üstte çıkarttım. Bakın track bir artık Yaşar oldu. Ondan sonra peşine Mirkelam'ı koydum. Mirkelam'ın Tavla şarkısını. Asuman Pansuman'ı koydum. Bu şekilde kendiniz bu yirmi şarkıyı istediğiniz şekilde düzenleyip yaz seçeneğine baş, basıyoruz. Burada ekrana bir uyarı çıkacak. Bu uyarıda şunu belirtmek isteyecektir sizden. Track C D'sini eğer başlattıktan sonra iptal ederseniz C D bir daha kullanılamaz hurda hale gelir. O yüzden yazmayı başlat dedikten sonra artık bir geri dönüş yok. O yazmayı yapacaktır.
Bu şekilde yazmaya başladığınız zaman yazma işlemi bir beş altı dakika sürecektir. Ondan sonra track C D'niz hazır olacaktır. Fakat biraz daha gelişmiş, biraz daha işte, e, profesyonel sayılabilecek bir program kullanarak da bu işlemi yapabiliriz. Zaten benim kullanacağım yöntem biraz daha hızlı olacak ve ses kaliteleri neredeyse aynı olacak çünkü track versiyonu. Şimdi o programı da tanıtayım. Programımızın ismi Nero Express Trial. Şu şekilde yapayım. Nero Express, eğer Windows on veya daha üstünü kullanıyorsanız Windows Store'dan edinebileceğiniz bir program. Gayet de ilk önce ücretsiz kullanım trial olduğu için ilk başta da işinizi rahatlıkla görecektir. Buradan veri C D'si deyip buraya yedi yüz megabayt bir veri atıp C D'ye yazdırabilirsiniz. Bu tabi M P üç diski yapmak için. Bu arada bir önceki programlarında M P üç diski nasıl yaratıldığını göstereyim. Yani isterseniz M P üç C D'si, yani aracınız ya da müzik setiniz ya da Discman eğer M P üç destekliyorsa onun için yazma seçeneklerine sol klik yapıyorum. Veri C D'si veya D V D'sini tıklıyorum. Bu sayede ne oldu bakın. Aş neredeyse yüz kırk şarkıyı, yüz kırk dosyayı M P üç halinde yazmak durumundasın. Burada M P üç yazmak zorunda. M P üçün de üç yüz yirmi kilopiksel saniye ile yüz doksan iki, özür dilerim, yüz yirmi sekiz kilopiksel saniye arasındaki bitrate şarkıları yazdırıyorsunuz. Bu sayede yüz kırk şarkıyı kaydetmiş oluyorsunuz. Ses kalitesi de normal M P üçte birebir aynı. Fakat bizim konumuz track olduğu için ben bunu ses C D'si yani track'e geçirdim. Artık bununla işimiz bitti. Bizim işimiz burayla. Aynı M P üç diskini bundan da yaratabiliriz. Ama bizim işimiz müzikle. Müzik bölümüne geldiğimiz zaman biraz inceleyelim. Müzik ses C D'si, tüm ses C D okuyucularına çalışan standart bir ses C D'si yani bir track C D'si yaratır. Ses C D'lerini kayıttan bir derleme yaratabilirsiniz. Yazım sırasında M P üç, V M A dosyası otomatik olarak ses C D'sine çevrilir. Sadece M P üç, V M A değil, M dört A'nın direkt iTunes Store'dan aldığınız gibi kullanabilirsiniz. Ardından birkaç daha FLAC gibi formatlar kullanabilirsiniz. Müzik kutusu ses C D'si, Nero A A C dosyalarını Nero A A C diske destekleyen bir C D'ye yaratırsınız. Buna daha fazla müzik atabilirsiniz.
Bu da D V D, aynı şeyin D V D'si. Bu da Blu-ray. Blu-ray diskine de track yapabiliyorsunuz. Ama bizim işimiz klasik olan müzik ses C D'sine tıklıyoruz. Buraya yazdırmak istediğiniz ses dosyalarınızı ekleyin diye bir bölüm geldi. Benim dosyalarım bakın burada. Burayı tuttum, atmaya başladım. Şu an atıyor. Evet. Bakın bir şarkıda hata verdi. Hemen hatayı inceleyelim. Bir ya da birden fazla dosya derlemeye eklenemedi. Sebebi dosya açılamıyor. Bunun sebebi ALAC Kodak kodekli M dört A dosyamızın sebebi oldu. Bunun da çözümü var. Şimdi tekrar bunu deneyelim yakmayı. Evet. Şu anda C D track oluşturma işlemi an itibariyle başladı. Şimdi burayı hızlandırılmış bir şekilde izleyeceksiniz. Evet. Şu anda C D'miz an itibariyle hazır hale geldi. Yazım işlemi kırk sekiz x hızıyla başarıyla tamamlandı. Artık C D'yi dinleyebiliriz. C D'yi ben dinlemek için şu şekilde bir program kullanacağım. PotPlayer adlı. Siz Winamp da kullanabilirsiniz, V L C de kullanabilirsiniz. O pek fark etmez. Şimdi ilk önce şunları silelim. Add diyoruz. Klasör ekle. Buradan C D'mizi geri takalım. Tabi bu sırada yazma işlemi bitince C D'yi de atıyor. Onu da söyleyeyim. Şu bizim C D okuyucumuz.
Bakalım. Evet, bakın audio C D sıfır byte boş. Açalım. Bakın track olarak şarkılar geldi. Şöyle birinci şarkıyı hemen hızlı bir şekilde çala çala geleceğim.
Boom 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 da.
Şöyle bütün şarkılar şöyle ufak ufak ucundan çalmak istiyorum. Evet. Şöyle küçük uç küçük ucundan şöyle çalalım. bin dört yüz on bir dikkat ettiyseniz şarkılar. Böyle küçük küçük hepsini ucundan çalalım. Telif gelmemesi için küçük küçük çalıyorum. Gördüğünüz gibi. Gayet de güzel ses kalitesi. Gördüğünüz gibi. Şöyle hatta ileri alalım. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde yani çalıyor mu? Bakın çok güzel şarkı. Bir geçelim başka şarkıya. Aynı yaptığımız sıra burada.
Come on, Taka, come on. Hey guys.
Aynen bu şekilde çalışıyor. Şuradan da C D hatta çıkartalım. Bu şekilde track listemiz hazırlanmış oluyor. Paran cebinde kalsın.